Yurdun her köşesi folklorik değerlere ev sahipliği yapıyor yüzyıllardır. Tarsus'ta söylenen manili türkülerde bu folklorik renklerden yalnızca biri. Atışma üzerine kurulan bu eğlenceli ortamlarda söylenen maniler mizah unsuru barındırıyor çoğunlukla. Oynanan oyunlarla da süslenen bu atışmalar izleyenleri gülümsetmekle kalmıyor, yöre halkını kendi müziğine ve oyunlarına daha da yakınlaştırıyor.
Of çiçek dağı dellerde var mı sana zararım? Yar yitirdim de uğrun uğrun ararım. Ah nereye gitti seninle kurduğumuz kavur kararım? Anadan benlim hey hey hey.
Aman ey, ey, ey. Birine aldım edik, sana da alacağız dedik. İki kere evlendik, ne halt yedik. Yandım iki avradın elinden, İlle de koca domuzun dilinden. Ata vurdum belleme, kız sen beni elleme. Her yanım senin olsun, uçkurumu elleme.
Halkın yaşam biçimi ve duygularını ifade etme şekli geleneklerde, göreneklerde hayat buluyor. Anadolu'nun pek çok yerinde oynanan sinsin oyunu da düğünlerde, kalabalık ortamlarda ve Hıdrellez eğlencelerinde günümüze dek sürdürülen bir gelenek. İslamiyet öncesi dönemlere uzanan ve ateş kültüne dayalı geleneksel bir Türk oyunu olan sinsin, yakılan büyükçe bir ateşin çevresinde geceleri oynanıyor. Davul zurnanın sinsin havasını vurmasıyla başlayan oyunda, oyuncular teker teker bir meydan okuyuşu andıran figürler yaparak ateşin çevresinde dolaşıyor. Sinsin adından da anlaşılacağı gibi oyuncunun saklanmasını, sinmesini gerektiren bir oyun.
Gençleri atalım. İstediği yere.
Mücadele, dikkat, ateş ve dans unsurlarının bir arada bulunduğu sinsin, kendi içinde kuralları olan bir oyun türü. Oyuna ara sıra komedi unsurunun da katılması, oyunun çeşitlenmesini sağlıyor.
Öpmüş. Nereden? İstediği yerden. Hey!
Aman Toros dağlarının da boran olur yükseği. Aman yükseğinde de yine avlasaydım geyik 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 geyik. Aman benim yarim şalvar giymiş. Aman benim yarim şalvar giymiş de yine sallanıyor peyigi peyigi peyigi. Aman ne sandın? Aman ne sandın yine gavurun kızı sen kendini ne sandın, ne sandın, ne sandın?
Anlaşmış.
Aman yine gurbet hele gider de beni dönmez mi sandın?
Nereden? İstediği yerden.
At at.
Anlaşmış.
Nerede?
İstediği yerden.
Alo!
Yazı yazdım taşlara, yazdım verdim de kuşlara. 15 kız kurban olsun, halay çeken de gençler.
Anlaşmış.
Nerede?
İstediği yerde.
Abo!
Sinsin sona erse de halaylarla, kargı, değnek gibi adlarla da bilinen sopalı oyunla sürüyor eğlence. Oyuncuların dikkat seviyesini yüksek tutmayı amaçlayan kargı oyununda ekip başı ne yaparsa diğer oyuncular da aynısını yapmak zorunda. Ekip başının hareketlerini takip edemeyen oyuncu değnekle cezalandırılıyor. Dikkat ve uyumun sergilendiği bu oyun, Tarsus'un renkli folklorik unsurları arasında.
Evlilikle ilgili geleneklerden biri olan kına gecesi, yörelere göre farklılık gösterse de ayrılmanın hüznünü ve bir başlangıcın sevincini taşıyarak yüzyıllardır sürüyor.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed.
Değişerek, yenilenerek, yine de özünü koruyarak yaşantılardaki yerini alıyor bu özel geceler.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Mustafa salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Mustafa salavat. Evlerinin önü asmadır kızım. Asmanın dalına da basma sen kızım. Vardın kapıda elin kapısı, ellerin sözüne küsme sen kızım. Vardın kapıda el kapısıdır, ne söylerlerse küsme sen kızım. Ağdı bırakalım da şu kınamızı yakalım.
Gelin elini açmıyor. Nerede bunun kına gümüşü?
Kaynana getirmiştir herhalde.
Getirdim. Kaynanasından bir çeyrek altın.
Baba kızın çok muydu? Bir kız sana yük müydü? Kör olası emilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kör olası emilerim, hiç oğlunuz yok muydu? Kız anası, kız anası, başında mumlar yanası. Kız anası, kız anası, hani bunun öz anası? Elimi yudum akar, sırtımı verdim Aha gelin gidiyorum, silip süpürdüm yurtlar. Aha gelin gidiyorum, silip süpürdüm yurtlar. Kız anası, kız anası, başında mumlar yanası. Kız anası, kız anası, hani bunun öz anası. Evimizin önü kavak, dalın kırdım ufak ufak. Sanki ben de gelin oldum, elim kına, yüzüm duvak. Sanki ben de gelin oldum, elim kına, yüzüm duvak. Kız anası, kız anası, başında mumlar yanası. Kız anası, kız anası, hani bunun öz anası. Dama koydum dolu testi, seher yeli devresti. Anam kıymadın saça, eller makas.
Kız tarafı için buruk da olsa aile kurmaya dönük, toplumca onaylanmış bir mutluluğu yansıtan kına gecesi, gelinin enine yakınan kınayla muştuluyor yeni hayatı, umutları ve el ele vermenin gücünü. O halde gelinin ağladığı yetmez mi? Şimdi eğlenmenin, neşelenmenin zamanı.